Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Clash Royale oynuyoruz. Büyülü sandık geldi arkadaşlar. Onu şey yapacağım, kastım bayağı. Hiç oynamıyorsunuz, böyle bir iki gün oynamıyorsunuz. Ondan sonra ben oynamaya başladım ve saldırımı da şöyle göstermek istiyorum sizlerle. Şöyle bir sıfır hep yeniliyordum, bakın görüyorsunuz. Bire bire ilk defa gireyim dedim. Destemi de görürsünüz ben. Şöyle iki. Hep defans yaptım ya. Saldırı hiç yapmadım arkadaşlar. Ya yaptım da defans sıfır. Hep defans. Şöyle defans, defans. Defans. Defans yapacağım şimdi. Şimdi defans yapıyorum. Şimdi saldırı yaptım. Mega atacak herhalde. Attı evet. Sonra ben de attım. Mega'yı da kazanmak istiyorum. Arkadaşlar hep savunma yaptım. Saldırı zaten kendi yapıyor bu deste. Ama biraz yani oyun sabırlı olmanız gerek. Yani kule kaybederseniz, kaybederseniz bile sabırlı olmanız gerek. Neyse, büyülü sandığı açalım isterseniz. Şimdi şundan açıyorum. Altın. Standart. Standart. İnşallah efsane çıkar. Bombacı. Ender. Ah be, çıkmadı arkadaşlar. Neyse, sıkıntı yok. Çıkmasını beklemiyordum zaten. Neyse, sizlerle şimdi ben ne yapacağım size söyleyeyim. P K var, yükselteceğim. Önce mini P K. Roket var. Roketi yükselteceğim. on bir yapacağız, hayırlı olsun. Böyle söyleyeyim, on bir. Bir de büyük P K var. Onu da yükseltmeyi düşünüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.